Cabbar, bana inan, yazdığım her şey şu an yazıldı. Ben asla yalan söylemedim, söylemem. Bunu her yaşantımda yaptım. Ama saçmalayabilirim. Sonuç olarak davul çaldı. Bunlar kayda girer. Sizler için okumamı istediğiniz ayrılık ve aşk mektuplarınız varsa şuradaki Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Aşkının Izdırabını adlı bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte gerçek hayattan alınmış mektupları inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Yazarak kendimi daha iyi ifade ettiğimi düşünüyorum. Ama saçmalayabilirim. Şu an garip bir ruh haline sahibim. Bunu gözlerimin içine bakarak da anlayabilir insanlar. Nedendir diye sorulduğunda kafamda kurduklarımı dışarıya vuramadığımdandır belki de. Bunu her yaşantımda yaptım. Her yaşantım diyor. Kaç yaşantısı oldu acaba? Yapmaktayım. Korkular, korkular, korkular. Ne denir diye sorulduğunda cesaretsiz miyim? Hayır. Ama paylaştığımda yanlış anlaşılmaktan korkuyorum. Çok çabuk sinirlenen ama içinde asla kin ve nefret barındırmayan biriyim. Belki aksini düşünürsün. Belki de yalan söylediğimi. Ama ben asla yalan söylemedim, söylemem. Sana yapılmasını istemediğin bir şeyi karşındaki insana yapmamamız gerektiğini bilen biriyim. Cabbar, bana inan, yazdığım her şey şu an yazıldı. O kadar belli oluyor ki keşke bir düşünüp de öyle yazsaymış. Ve tüm kalbimden geçenleri yazıyorum. Hey canım. Sana ne yalan var içeriğinde ne kandırma. Çünkü bunu kime yazsam aynı şeyleri düşünür. Kandırıyor. Sakın düşünme sakın. Sakın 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 ha yaklaşmayın yanına. Başta neden bunları söylüyorsun diyeceksin. Buna verecek cevabım yok. 3 nokta. Atarlı geldi. Sadece şu an senden tek isteğim elini kalbine koy. Çünkü ben hissedeceğim. Nokta, nokta, nokta. Şu an düşündüm de sana son 3 ilişkimden bahsettim. Ne kadar salakça. Bence paylaşılmamalı. Ben bağlanmaktan korkmuyorum. Geberircesine sevgimi karşımdaki insana veriyorum. Kırıldığım esnada da. Ünlem. Kırmışsın kızı. Kızı kırmış. Belli. Çünkü bu ünlem trip atma ünlemi. Tabii. Hata kendini küçük düşürmek. Ama ben şu an kaçıyor ve arkasına bakmayan bir insan olsaydım eğer peşimden koşulurdu. Tabii kızım, kaçan kovalanır bunu. Ve hala yazıyorum buralara. Neyse. Ama neden değer vermek, saygı duymak, sevgi paylaşımında bulunmak benim için en önemli duygular? Havada mı kalmış sanki cümle burada?
Ben aldatıldım. Terk edildim. Yalanlar duydum. Kandırıldım ama yılmadım. Ben İstanbul'dan gittim arkama bakmadan. Psikolojisi bozuk bir adamla beraberdim. Gitmedim. Her an yanındaydım. Bilir misin bilmem, orada kalan insanlar telefon kullanmaları yasaktır. Nerede kalan insanlar? Nereden bahsediyoruz? Nereye gitti bu kız acaba tam? Neresi burası? Akıl hastanesi mi? Belki. Dur, çözeceğiz. Belli saatleri vardır. Ben o saat dilimlerini saydım. Beni yok etse de bekledim, aldattı. Yine öbür ilişkini anlatıyorsun sen bize burada. Lisedeyim. Son sınıf. Herkes kazanmış gözüyle bakardı. Ama adam bana yalanlar söyledi. Tamam dedim. Arkadaşları benden daha önemliydi. Arardım, küfür eder kapardı. Ama gece telefonla konuşurdu. Susardım, içime atardım. Sınavıma çok az bir zaman kalmıştı. Beni terk etti. Yıkıldım. Çünkü stresten halim ortada. Mide yok. 3 yıl aldatıldım. Reflü, ülser. Bunlar olur. Stres. Tanışmamızın 15. gününde adam bana mail atar. Ben yapamıyorum çünkü kız canını yakmış. O zaman sen ne diye ilişkiye başlarsın? Şu an o mesajı bulamadım maillerim içerisinde diyor. Keşke bulsaydın. Ama annesiyle tanıştırdı. Her özel günde beraberdik. Ama ne oldu? Olmadığını anladık. Ha, bununla da ayrıldık. Evet, güzel. Bir ay görüşmedik. Daha sonra görüştük, başladık. Ama karşılıklı bir kararlı olmayacağını söyledim. Olmuyordu, yapamıyorduk. Arkadaş kalalım dedik. Sonra 15 gün dayanabildi bu duruma. Bir baktım beni ya siliyor ya da engelliyor. Sonuç olarak davul çaldı. Bunlar kayda girer. Ritim kulağı da yok. Mektubun devamı haftaya cumartesi sizlerle. Bundan sonraki tüm cumartesi günleri Aşkının Izdırabı bölümüyle karşınızdayım. Bay bay.